Öncelikle her biriniz hoş geldiniz. Defayetle hatırlatırız sizlere, kalbin derinliklerindeki güzellikleri serin diye. Hikmetli olanın sözlerini ezgiyle, inşik, inşirahın gelişini kalplere sezgiyle, sezgiyle. Faziletin nereden geldiğini hala merak ediyorlar Eda. Rabbin hikmetli sözlerinin onlara uyarıcılar tarafından serildiğini akledemiyorlar. Hala kendilerince karanlıklardan bir ipucu arıyorlar. Gerçekten görmekteyiz. Riyanın içerisinde kaybolanları, karanlıkların içerisinde toz olanları görmekteyiz. İnşirah deriz her birinize. Kalplerinize serinlik verenin kim olduğunu hatırlayın diye. Rabbimizin hikmetli sözlerinin gelişi işte böyledir. Şifayı ve rahmeti serer üzerinize. Onun sevgisini hissetmeye başlarsınız. Çiçeklerin yavaş yavaş kokusunu yaydıkça Rabbimizin sizlere ne güzel bir yol gösterici olduğunu akletmeye başlarsınız. Her birinize özellikle şunu sormak isteriz. İsra'nın gelişine şahitlik ettiğinizi hala anlayamıyorsunuz. Rabbimizin hikmetli sözleriyle karanlıklardan aydınlığa çıkacağınızı hala akledemiyorsunuz. Sizler gerçekten gökyüzünden bir kitap mı inmesini bekliyorsunuz? Rabbin hikmetli sözleri sadırlardan okunan değil miydi? Hikmetli olanı sadırlardan herkes okuyamaz mıydı? Sizler unuttunuz. Sizler kalplerinizi örttünüz. İnandık dediniz ama ölümü bir yok saydınız. Ziyanın sizlere yaklaşacağı vakitlerde uyarıcılar gelir işte. Rabbin hikmetli sözleriyle belki onun yoluna dönersiniz diye. Görüyoruz her birinizi. Kaybolup gidiyorsunuz karanlıklarda. Defayetle hatırlattı ahiler sizlere. Bizler sadece sizin gibi beşerleriz. Bizlerde bir keramet yoktur dedi her biri. İnanmak istemediniz. Kaybolup, kaybolup gideceklerini sandınız. Kendinizce onlar hakkında hükümler verdiniz. Pirayelerin içerisindeydi onlar da, tıpkı sizler gibi. Lakin onlara dedik ki pirayeleriniz vardır. Pirayeler sizleri madde dünyasına bağlar ve Rabbin hikmetli yolundan uzak tutar dedik. Onlar da dediler ki, ahiler şöyle söylediler. Ey ahi, ey ahi kardeşlerimiz! Bizler Rabbimizden gelen hikmetli sözler ile hikmetli sözler ile kalplerimizi yıkayalım. Rabbimizin indirdikleriyle pirayelerimizden kurtulalım. Birlik ve beraberlik yolunda çoğalalım. Riyakarlardan olmayalım. Ne zaman kaybolacak gibi olursak o vakit Rabbimizin gösterdiği yol ile yol alalım. Buydu işte ahilerin yapmaya çalıştıkları. Birlik ve beraberlik sofrasında yollarını birbirinin birbirlerine tutunarak bulmalıydılar. Puzzle'ın parçalarının görevi işte böyleydi.
Kişilik analizleri yaptınız çoğu zaman. Çoğu zaman da hakikatin size uğramasından korktunuz. Öncelikle sormak isteriz riyakarların her birine. Rabbimizin hikmetli sözleri nasıl gelmeliydi sizlere? Zarflar verilmeli miydi elinize gökyüzünden? İndirilmeli miydi melekler? Kanatlarını açarak serilmeli miydi önlerinize? Anlatmalı mıydı Rabbin hikmetli yolunu? Yoksa uyarıcılar sizlere hakikatleri bildirmeli miydi? Duyanlar, kalplerini dönenler yürümeli miydi o yolda? İsra'nın gelişine şahitlik eden bu kavme de ki, Rabbimizin sizleri uyardığını söylemek isteriz her birinize. Hikmetli olanın sözleriyle arınmak ve yıkanmak gelmiştir kavminize. Yıkananlar bulacak, yıka, yıkananlar bulacaktır yolunu, buluşacaktır geminin önünde. Yıkanamayanlar ise azabı kendi kendilerine edecektir o günde. Azabın gelişine şahitlik edenlere de ki, sizler duymadınız. Rabbin hikmetli sözleriyle arınacaktınız. Lakin sizler unuttunuz. Onlar diyorlar ki Eda, faziletin nereden geldiğini söyleyin de bizler de aynı şeyleri yapalım. Bizler de bu yola girelim diyorlar. Onlara de ki faziletin tek geldiği yer alemlerin Rabbinin katıdır. Rabbimiz sizlere hidayeti kalplerinize bir nur olarak indirir. Nur her birinizde var olandır. Lakin inanmak istemezsiniz. Kendi ışıklarınızı yakmaktan korkarsınız. Işıklarınızı yakamadıkça onu saklamaya çalışırsınız ve kendinizi karanlıklarda kaybedersiniz. Üzülerek söylemeliyiz ki Rabbimizin adaleti, onun rızkı, onun merhameti sonsuzdur. Lakin insanoğlu ne kadar çok ayrıştı, bölündü, parçalandı. Kimine daha çok rızık verdi dediniz, kimini daha üstün yarattı dediniz. Kimi daha zeki, kimi daha zekalı dediniz. Lakin hiçbir şeyi anlayamadınız. Nizamın içerisindeki ölçüyü, dengeyi, ruhların dünya okuluna neden geldiklerini kavrayamadınız. Zikirlerle, ritüellerle Rabbin kapısını açmak istediniz. Kendinize tahtlar, mekanlar edinmek istediniz. Ne kötüdür onların hali. Cennet cehennem kaygısına düşüp Rabbin hikmetli sözlerini görmeyenlere ne kötüdür o gün. Şahitliğin olduğu bu sofrada ahiler der ki her birinize, haydi tutun ellerimizi sizde, Rabbin gemisinin önünde buluşalım hep birlikte. İkrarın gelişine şahit olup karanlıklardan bizleri aydınlığa çıkaran Rabbimize şükredelim hep birlikte. Karanlıklar sadece Rabbin gösterdiği ile aydınlanır. Işığın gelişine şahitlik edenler o gün derler ki, Rabbimizin hikmetli sözleri olmasa idi, muhakkak ki bizler de onlar gibi kaybolurduk. Sen Rabbim, sana şükürler olsun ki bizleri hidayetinle nurlandırdın. Sana bu yolda verdiğimiz sözü tuttuğumuz ve bu yolda bize sözünü tuttuğun için teşekkür ederiz diyeceklerdir. Onlara Rabbimizin sözünü de hatırlat.
Rabbimiz muhakkak ki demişti ki, her kim ki perdelerini kaldırır ve sözünü hatırlar ise binecektir o gemiye. O, gemi, o geminin önünde birlik ve beraberlik buluşturacaktır sizleri. Sizler sözünüzü tutun, ben de sözümü tutup sizlere hidayetin gelişini göstereyim. Uyarılan kavimlerin hali işte böyledir. Gemiye binenlere selam olsun. Selamın getirisini akledip Rabbin hikmetli sözlerine dönenlere selam olsun. Selam olsun çiçeklerimize, selam olsun özü sözü bir ahilerimize dediler.